Ama o sokakta gezerken özellikle bizler maske takıyoruz.
Virüs motor mazereti dinlemiyor.
Sizin maskeniz var mı?
Var var.
Yoksa temin edelim size.
Yok yok, sağ olun.
Tamamdır. İyi günler.
Koronavirüs salgınını önlemek üzere alınan tedbirlerin sona erdirilerek normalleşme sürecine girilmesiyle birlikte rehavetin olmaması amacıyla Düzce Emniyet Müdürlüğü ekipleri sokak ve caddelerde önlem almaya devam ediyor.
Burnumuzu kapatacak şekilde takacağız, tamam mı?
Maskeyi takarken tam kapatır mısın?
Siz de dikkat edin. Sizler bizim için değerlisiniz.
Bak böyle daha güzel oldu.
Evet. Bak burada ne var?
Çünkü maskemizi tam takıyoruz, sağlıklı kalıyoruz değil mi?
Görüyor musun resimlerini?
Anneni babanı da uyar, olur mu? Ay çok güzelmiş.
Kolonya da vereyim mi sana? İstemiyor musun?
Bak sana Türk bayrağı vereyim mi? Türk bayrağı ve trafik kartı vereyim.
Sana bir tane de hediye vereyim.
Büyüyünce
Bunu asabilirsin bunu. Tamam mı?
Bak burada da trafik kuralları yazıyor. Bunları da öğrenirsin, tamam mı? Al bakalım.
Bu kapsamda Düzce Emniyet Müdürlüğü Toplum Destekli Polislik Şubesi ekipleri İstanbul Caddesi üzerinde uygulama yaptı. Merkez Camii önünde stand açan Toplum Destekli Polislik Şube Müdürlüğü ekipleri vatandaşları koronavirüsten korunma yollarını, maske kullanımı ve sosyal mesafe kurallarını anlatan afişler asarak uyarılarda bulundu.
Çok güzel taktığın için sana hediye olarak veriyorum bunu, tamam mı? Bu da trafik işaretlerini öğrenirsin. Hadi bakalım. Biliyor musun canım? Ama sana bir şey söyleyeyim. Ablası getirir misin buna bir tane maske hediye edelim?
Maske taksın bak ablası.
Seni de koruyalım virüsten, olur mu? Hadi bakayım ablası ver ona. Annesine ver, annesi taksın. Ha? Bir tane de bayrak verir misin ona polis amcası? Ha, getir ablası, sen ver ona. Bak aferin. Bak çok güzel oldu biliyor musun? Yakıştı. Tamam. Bayrak da ver ona, bu güzel taktı. Al bakalım sana bir tane de Türk bayrağı.
Türk bayrağı biliyorsun.
Alkışlıyoruz seni.
Normalleşme sürecinde rehavete kapılan, hatalı maske takan, maskesiz dışarı çıkan ve sosyal mesafeye dikkat etmeyen vatandaşlar uyarıldı.
Daha ilk defa çıktı üç ay. Anneye vereyim mi?
Heh.
Tamam.
Ver annesi taksın maskesini. Değiştirin onu. Kirlenmiş o biraz.
Aferin sana.
Teşekkür ederiz.
Aa, bu tam oldu.
Maskeyi çöpe atıyorsun tabii sonra.
Lütfen maskeni takar mısın? Çocuğun maskesi yok mu?
Var da istemedi, o attı, atıyor.
Ona da Biz bir deneyelim mi? Maskeyi takın. İsmi neydi?
Ömer abi.
Oo. Ömer Ali. Ömer Ali, bir maske takalım mı sana, bakalım yakışacak mı? Masken yakışacak mı? Bir takalım mı? Takalım mı sana? Bakalım yakışacak mı hadi?
Olmayanlar, olmayanlar.
Oo, çok güzel yakıştı sana maske. Dur. Dur. Çekin işte bak, konuşuyor gerçek.
Gel bakalım, aç elini.